Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün arkadaşlar 10 Megat Tarık hesabındayız. Muhteşem kutu açılımında yaptığımız hesaptayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? 300 kupanın üzerinde 6 seviye bir Amber'le gameplay yapacağız. Amber nasıl oynanır? Nasıl oynanıyor? Yani güzel bir karakter mi? Onu göstereceğim arkadaşlar bugün sizlere oynayarak. Canınız çeksin biraz yani, biz çıkartmışız. Biraz da oynayalım arkadaşlar. Dediğim gibi Amber'le oynayacağız bugün ve 1963 kupayız. Büyük ihtimalle 2000 kupaya ulaşırız ve burada da bir tane mega kutumuz var arkadaşlar. Elmas kapmacada bir el oynayıp o görevi de yapacağız. Bugün tamamlayacağız. Bol bol güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk maçımıza girelim. Bir önceki videomuzda çekiliş var. Yani onu da söyleyeyim. Yani gidip çekilişe katılabilirsiniz. İstiyorsanız eğer Mr. PL hesabıma. Bakın mesela Brock'la Piper'la şöyle hedeflerken Amber'le hedeflediğinizde direkt sıkıyor. Amber'le yani hedeflerinizi sıkacaksınız direkt. Şöyle yaptık. Jessie'ye bir buff gelmiş var ya, size anlatamam yani, öyle böyle bir buff değil. Eskiden yani tek vuruşu 1100 falandı. 3 tane vuruşu 3300 ediyordu. Şimdi tek vuruşu 1600 falan, 4800 ediyor 3 tane vuruşu. Şunu bir öldürelim biz. Zaten görevimiz hasar vermek. Kaybetsek de sıkıntı değil de şeyle çıktı. Kazanacağım maçı da, sıkıntı etmeyin, onu da kazanacağız. Bizim Edgar iyi oyuncuya benziyor. Hasarımızı verdik büyük ihtimalle, o zaman maçı kazanmaya odaklanalım şu anda. Şu Jessie'yi mesela öldürebiliriz. Shelly sen nesin be? Bir sal be abi. Bir sal. Tamam, başlıyorum. Sıkıntı etmeyin. Evet. Bizim Edgar alacak oradakileri. Çok güzel. İşte Jessie bayağı bir vurdu. Şunu bir öldürelim, şu Taret'i. Okey, Taret öldü. Bizim Mustafa'da 3 tane var. Edgar'da 6 tane var. Bende hiç yok. Alır mıyız bu Shelly'yi? Aldık mı aldık. Çok güzel de bizim Edgar ölmüş. Sıkıntı var demektir. 5 tane var bizim Mustafa'nın. Saklanıyor şimdi. O iki alan kişi saklanıyor büyük ihtimalle karşı takımda. Bizim Mustafa bot mu belli değil, bilmiyorum ama sanki bot değil ya. Çünkü bot gibi hareketleri var ama galiba bot değil. Tamam. Şarjör dolduralım biraz, şarjör. Dolsun şarjörümüz. 8'e 7 şu anda. Gitme abicim, gitme sen. O kadar yüküm var, gidilir mi oraya? 9'a 8. Aldılar mı? Aldılar ama ben geri öldürdüm onları. Jesse burada mı acaba? Of, 16 oldular. Maşallah.
Hadi. Aldın mı onu Leon? Al onu. Helalsin. Edgar alır mısın lan onları? Hadi Edgar be. Haydi Edgar. Alamadı. Neyse sıkıntı yok. Görevimizi tamamladık. Yerine getirdik görevimizi. Şimdi seri seri maçlara gireceğim. 250 puan geldi. Güzel. Tek hesaplaşmada pardon tek hesaplaşma. Şöyle maçlara girelim zaten. Oyundan gelen jetonlarla birlikte Mega kutuya geleceğiz de diye düşünüyorum. Dynamite'e büyük ihtimal gelemeyeceğiz çünkü elmas kapmaca tek 3 dakika sürdü zaten. O yüzden 11-12 dakikalık bir video olacak. Kısa da değil yani. Abicim sen hayırdır yani? Üstüme gelerek alabileceğini mi sanıyorsun kral? Güzel bir tane daha sıkarsak olacaktır. Biraz mermi dolduralım. Şunu alalım bir. Tamam. Şunlara da sıkmaya başlayalım. 5 tane yükümüz olduğu anda rakiplere dalmaya gideceğim. 6 kişi kaldı zaten. 300 kupanın üzerinde olduğumuz için yani çok yüksek değiliz. Çok düşük de değiliz ama botlar geliyor yani. Okey, o da öldü. Yük almaya hiç gerek yok şu anda. Önümdeki yükü alacağım. Oraya gidersem 3 saniye kaybederim yani. Öyle vallahi. Hiç zaman kaybına gerek bile yok. Güzel bir şekilde şimdi adamları arayabiliriz de. Adamlar yok yani, çıkacakları yok. Ah şurada bir tane şey. Aha şurada bir tane daha. Adamlar yok dedim, adamlar çıktı. Evet. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenseniz lütfen like atmayı unutmayın. Yani buraya kadar izleyip de beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız en büyük desteği verebilirsiniz. Tabii o sizin bildiğiniz iş, ister olursunuz ister olmazsınız ama izleyip beğeniyorsanız abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Buradaki şeyi de böylelikle aldık. Geçelim diğer maçımıza. Evet, diğer maçımıza hızlı bir şekilde girişimizi yaptık. Ortadaki kutuyu alıp sonra soldaki adamlara gideceğim. Primo geliyor mu ortaya? Sen de az önceki Bull gibi olacaksın Primo. Evet. Dediğim gibi. Hem de biraz daha canı fazla Bull'dan ama ona rağmen Amber'in bir şarjörü 8000 hasar verebiliyormuş galiba. Gerçekten güzel. Aldığım gibi zaten güç puanlarını da Amber'e verdiğim için 6 seviye yani iyi. Fena fena bir seviye değil yani 6 seviye. Seni öyle yaktım. Öldün galiba. Evet, çok güzel. Byron bayağı bir hasar veriyor be. Kanser gerçekten. Crow'dan çok daha beter. Yani normal bir vuruşu 600 ise 600 eksilmeye devam ediyor iki kere. Yani güzel bir karakter gerçekten Byron. Benim de ana hesabı 19.500 kupa oldum. Yani oraya da bir karakter çıkarsa inşallah. 20.000, 21.000 göreceğim. Sezon bitmesine daha bir hafta var. Bir haftalık bir sürede olmayı düşünüyorum. 20.000 zaten alacağım. İşte 21.000 biraz zor. Neyse. Biz asıl olayımıza gelelim. 2 kişi kaldı. 9 yüküm var. Ben alabilecek bir kişi tanımıyorum şu anda. Evet, Colt geldi.
Colt'u da bu şekilde bekleyerek öldürdük hocam. O zaman bir sonraki maça geçiş yapalım. Evet, hemen bir sonraki maçımızda buldu. Şöyle yanımıza birisi başlayacak. Edgar başlamış. Güzel. 7 seviye bir Edgar. Hop. Şimdi öleceksin. Kaçtı ama. Aksesuar bastı. Alır bu arada, ben aksesuar bastı çünkü üstüme zıplarsa. Zıpla Edgar bir yere. Zıpla da alayım seni. Crow'u öldürecek. Crow orada kısılı kaldı. Evet, Crow öldü. Primo'ya hasar verebilir miyiz? Veremedik. Edgar üstümüze atlayacak büyük ihtimalle ama atlarsa alırım. Alırım şu anda. Neyse, Edgar öbür tarafa gitti. 6 kişi kaldı şöyle. Şu kutuyu da aldıktan sonra yukarıya doğru rushlamaya devam ki. Yani umarım doyarsınız yani. Ne desek ona Amber Gameplay'ine. 5. olduk. Artı 2'mizi aldık bu şekilde. Sıkıntı yok. 345 kupayız. 2 maç daha atacağım. Sonra da mega kutuyu alacağız. İnşallah mega kutudan da bir 6-7 yazar. Yani güzel olur gerçekten. Videomuzun daha kalitelileşmesini sağlar. Yani bu zamanlarda kanalımız da biraz çöküştü arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Eskiden bazen önerilenlere çıkıp özellikle 25 rütbe videolarında Colt videosu 800 izlenmişti. Önerilenlere çıkıyorduk ama artık gerçekten görüntülenmemiz yüzü geçmiyor bir günde. Yani ona bir el atarsanız sevinirim. Kanalımızı da paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Yani size zahmet olacak ama yani desteklemek istiyorsanız paylaşırsanız sevinirim. Burada ben sana takım olmayacağım, boşuna yapma. Oradaki Shelly de seni öldürecek. Güzel. 4 kişimiz kaldı şu anda. Abo. Abo. Sen nereden biliyorsun beni? Üçüncü olduk yine. Yine güzel kupa kazanıyoruz yani. Hiç kupa kaybetmedik veya kazanamadık. Yani kazanamadık değil. 6. falan olmadık mesela, artı birlik. O zaman son maçımıza da girdik. Amber'i doya doya izleyin arkadaşlar gameplay'ini. Artık Amber mı, Emba mı, Amber mi neyse artık. Gel alırım ben seni. O canla kurtulamazsın benden. Güzel. Buradaki iki yükü alıp önümüzdeki yükü alıp 4 yüklü bir şekilde adamları da almaya devam edeceğiz. Güzel. Güzel. Byron var orada. Rahat bir şekilde alacağım Byron'u şimdi gördüğünüz gibi. Evet. Byron bana adam akıllı ateş edemeden direkt aldık Byron'u. 6 yüklüyüz. Şarjörümüz de olsun biraz. Evet, aşağıda bir adam gördüm. Edgar'mış. Evet, Edgar Rico'yu aldı.
Evet, oradaki Primo. Abi çok üstüne gittim be Primo'nun. Kötü yaptık. Neyse. Sağlık olsun, dördüncü olduk yine. Artı 5'imizi aldık. Keşke şu görevi de tamamlasaydık. Olmadı ben yapabilirim eğer bir görev daha geliyorsa. Çıkışımızı yaptık. 33 kupa gelmiş. Dynamike gelmemiş maalesef. Yapacak bir şey yok. Evet. Mega kutumuz geldi. 200 altın varmış. Çok gerekli değil zaten. Şöyle mega kutumuzu da açalım bakalım. Şöyle bir mega kutuya gitmeden önce fotoğrafını çekelim. Belki kapak fotoğrafı yaparız. Bastım mega kutuya. Kaç yazıyorsun abicim? 6 yazıyorsun. Sen nasıl bir harikasın be. Yine karakter geliyor. Bu arada Süper Ender yok diye biliyorum. Yani Süper Ender var mı acaba? Var da. Bakalım nasıl bir karakter gelecek. Bir de efsanevi geliyormuş. Bastım. Kal geldi. Neyse. Kal da iyidir. 3 tane Süper Ender'ımız varmış daha. Ben yok sanıyordum. Yani bayağı efsanevi destansı gizemli çıktığı için. Şöyle Surge de çıktı bu arada bu hesaba. Göstereyim sonra bunu, bir falan da var. Şöyle bir yükseltelim. Evet, böyleydi. Amber gameplay'imizin de burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla gameplay videosu için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.